Ben geldim.
Neredesin sen? Nereden geliyorsun bu saatte? Ödümü kopardın benim.
Ya anne sen bırak şimdi bunları. Bak şimdi sana çok önemli bir şey söyleyeceğim. Ama ilk önce gel. Gel sen şöyle bir otur.
Yüreğime indirme benim, ne oldu?
Biz Yılmaz'la evlenmeye karar verdik. <laughs> Ya anne, anne evleniyorum diyorum. Evleniyoruz diyorum Yılmaz'la.
Senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu? Ne oldu dedim sana ben. Ne geçti aranızda? Ha? Doğruyu söyleyeceksin ama bana.
Ay anne ne biçim lafı öyle? Ya ben Yılmaz'ı çok seviyorum. Anne çok seviyorum.
Peki. Yılmaz da seni seviyor mu?
Ay anne tabii ki seviyor. Yani sevmese tamam der miydi?
Sen mi teklif ettin?
Ay ya anne alemsin vallahi, olur mu öyle şey? Yani evlenmek ister miydi sevmese demek istedim. Neyse, neyse ben şimdi her şeyi gidip Öznur'a anlatacağım. Gidiyorum.